20 Aralık 1970'te futbol takımımız Eskişehirspor'a konuk oluyordu. Karla kaplı zeminde Eskişehirspor'un şampiyonluğa oynayan kadrosu karşısında zorlu bir puan mücadelesi veren ekibimiz Sasu'nun frikik golüyle öne geçiyordu.
Sasu çekiyor. Geldi topun üzerine vurdu ve gol. Bu maçın ilk golü.
Eskişehirspor bu gole Nihat'la cevap veriyordu.
Buran kafayla aşırdı. Nihat vurdu kafayı ve gol. Şimdi durum Eskişehirspor 1, Fenerbahçe 1.
Karşılaşmanın ikinci yarısında Sasu bir başka frikik golüyle daha takımımızı yine öne geçiriyordu.
Bir frikik atışı, Sasu geldi vurdu gol. Fenerbahçe 2, Eskişehirspor 1. Taşkın dövünüyor ve Fenerbahçeliler seviniyor. Fenerbahçe 2-1 galip duruma yükseldi. Sasu takımına frikikten bir gol daha kazandırdı.
Ekibimiz bu golle galibiyete çok yaklaşsa da bitime 9 dakika kala İsmail Arca'nın attığı gole engel olamayınca bir puanla yetiniyordu.
Frikik atıyor. İsmail kafayı vurdu ve gol. Eskişehirspor 2, Fenerbahçe 2.